Herkese merhaba. Bugünkü kitabımız Judith Hermann'ın Yuva kitabı. Evet, yine Yuva isimli bir kitap ve benim çok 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 sevdiğim bir kitap. Zaten Judith Hermann'ın okuduğum her kitabını sanırım çok sevdim. Yeni çıkan kitaplarını da takipçisiyim. Belki bu videolardan birinde sadece Judith Herman romanlarına özel bir bölüm bile kaydedebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi biraz bu kitaptan bahsedelim. Bu aslında yalnızlık, izolasyon, köksüzlük ve bağ kurma üzerinde seyreden bir roman. Ve aslında bu seyir halindeyken de karakterlerin travmalarına da temas ederek ilerliyoruz. O anlamda aslında çok boyutlu. Kitaplarla ilgili beni çok etkileyen detaylardan biri, yani bu kadar ince bir romanın bu kadar yüklü olabilmesi aslında. Bu beni çok etkiliyor. Judith Hermann'ın kitapları da benim için aslında tam olarak bu özellikte kitaplar. Yuva kitabı da yine aynı şekilde çok yüklü bir kitap. Bu kitapların aslında bu kadar yüklü olmasını sağlayan faktörlerden biri sanki bilinç akışını kullanmaları ya da serbest çağrışımlara izin vermeleri gibi de görünüyor bana. Çünkü bu kitap da rüya gibi bir anımsamayla açılıyor. Yani karakterin biz kitap boyunca izlediğimiz halinden daha önceki bir dönemini okuyarak başlıyoruz karakteri tanımaya. Sigara fabrikasında çalıştığı dönemi anlatarak açılıyor kitap aslında. Şimdi bu fabrika öyle bir fabrika ki aslında bir takım incelikler bile kurallara dönüştürülmüş bu fabrikada. Yani afiyet olsun demek bile bir kurala dönüştürülmüş ve bu söylenmediğinde bir takım caydırıcı bakışlarla karşılaşılabiliyor. Ana karakterimiz ise aslında bu tarz kurallara bir çeşit direnç gösteriyor, karşı çıkıyor ve bu karşı çıkmasının sonucunda da tabii ki göze batıyor ve bir takım uyarılar almaya başlıyor. O dönemki hayatını okuduğumuzda bende uyanan his aslında çok kopuk bir karakter olması. Yani duygularından kopuk, hayatıyla aslında müthiş bir kopukluk yaşıyor gibi. Daha çok kendini uyuşturma ve oyalama halinde günlerini geçirmeye çalışan bir karakter gibi görünüyor aslında o dönemini okuduğumuzda. Çünkü şu detayları da fark ediyoruz. İşte hava sıcak, kadın evdeki çiçekleri sulamıyor, balkonunda sigara içiyor. Balkonundan görünen manzara bir benzin istasyonu aslında. Benzin istasyonuna uğrayan arabalara bakıyor. Onların çıktıkları yolculuklar üzerine düşünüyor. Sanki o benzin istasyonu özellikle de sabah saatlerinde erkenden yakıt alıp kahvelerini alıp o kişilerin yolculuklarına devam edeceklerinin bir hikayesini onun önüne seriyor gibi. Ve bir rutini var. Akşamları gidiyor bu benzin istasyonu marketinden dondurma alıyor.
Tam da zaten bu rüya gibi bir anımsama dediğimiz kısım burası. Bir gece dondurma almak üzere yine bu benzin istasyonu marketindeyken arkasındaki bir adam karakterin yanına geliyor ve onun fiziksel ölçüleri bakımından kendisinin uygulamak istediği bir sihirbazlık tekniği için çok uygun olduğunu söylüyor. Bu sihirbazlık numarası da aslında testereyle kesilen bakire numarası. Kadına bir teklif sunuyor. Kadın başlangıçta adamdan tedirgin olsa da bu korkuyu aslında çok da sürdürmüyor. Çünkü adamın ona verdiği adrese gidiyor ve o adreste adamın eşi de orada. Sahiden bu numarayı kendi üzerinde denemesine müsaade ediyor. Yani o kutunun içine giriyor ve adamın o testereyle kesilen bakire numarasını üzerinde denemesine müsaade ediyor. Bu derece bir korkusuzluktan bahsediyoruz ama az önce bahsettiğim şey tam da bu. Buradaki bir korkusuzluk mu yoksa kopukluk mu? Yani aslında korku nasıl bir duygudur? Sinir sistemimizin bizi güvende tutmak için verdiği bir işaret. Sahiden korkmamız gereken durumlarda biz o korkuyu yaşamazsak eğer aslında bir çeşit tehlike altında kalabiliriz. Sanki burada bu karakterin yaşadığı biraz da bu. Yani bir cesaret örneğinden ziyade o tehlike sinyalini görememek ve bu yüzden korkmamak gibi. Numarayı denemelerinin ardından adam Singapur'a gideceklerini ve bu gösteriyi orada sürdüreceklerini söylüyor. Ve kadına bu teklifi sunuyor. Onlarla birlikte Singapur'a gelmesini istiyor. Bu teklifi sunarken dikkat çeken bir detay var. Hep kadının bir ailesinin olmayışından ve yalnızlığından bahsediliyor. Yani bir ailesi olmadığı için ve yalnız olduğu için onlarla Singapur'a gelebileceği vurgulanıyor. Ve kadın bu teklifi sahiden düşünüyor. Kitabın devamında da aslında o korkmadan içine girdiği kutu, yani bu sihirbazlık tekniğinin üzerinde denenmesine müsaade edişi çok güçlü bir metafora dönüşüyor. Zaten kitap boyunca da bu metaforlarla çok fazla karşılaşıyoruz. Hepsi bir noktada birbirine bağlanıyor. Kadın Singapur'a gitmek üzerine düşünüyor ama sonrasında şunu fark ediyoruz. Gitmemiş. Singapur'a gitmek yerine çok bambaşka bir yolculuğa çıkmış ve o yolculukta Otis isminde bir adamla tanışıyor, evleniyorlar ve bir kızları oluyor. Kızları büyüyor. Kızlarının büyümesinin ardından aslında Otis'le ayrılıyorlar. Bizim için hikayenin başladığı nokta aslında karakter ve Otis'in ayrılmaların üzerinden bir yıl geçtikten sonraki kısım. Karakterin bir de abisi var ve abisi bir kırsalda yaşıyor. Bu boşanmanın ardından ana karakterimiz de bu kırsala gidiyor ve abisinin işlettiği barda çalışmaya başlıyor. Ama burada yine şu detaylar var. Hani en başına söyledik ya, bu bağ kurma üzerine, izolasyon üzerine bir roman. Burada karakter abisiyle ilişkisinin orada bilinmesini istemiyor ve bu yüzden hatta abisinin yanında yaşamak yerine Merkezin biraz daha dışında kalan bir yerde kendisine bir ev tutuyor. Yani izolasyonunu korumaya çalışıyor. Kendisini yalnızlaştırıyor. Şimdi kırsalda ve kırsalın bile merkezinde değil, daha dışarıda kalan bu evde ilk başlarda korkmadan yaşayabiliyor. Çok rahat uykuya dalıyor örneğin. Buralarda da herhangi bir korkusu yok. Ancak bir gece rüzgardan kapı açılıyor ve o noktada karakter korku duymaya başlıyor. Şimdi burada korkmaya başlaması ilk bakışta olumsuz bir şey gibi görünebilir. Yani korkmadan bir evde kalabiliyorken, rahat rahat uyuyabiliyorken bir noktada korkmaya başlıyor. Ama az önce söyledim ya, burası tam bir uyanış gibi. Yani o korkuyu duyma hali aslında o kopuk halden yavaş yavaş uzaklaşmaya başladığının da bir işareti gibi. Çünkü yazar orayı şu şekilde tarif ediyor. Bu korkuyu duymaya başladığı andan itibaren karakter bir şeyleri ciddiye almaya başlıyor. Yani içinde bulunduğu durumu, yaşamı ciddiye almaya başlıyor. Bu ciddiyeti ise yalnızlığın bir bedeli olarak görüyor. Yatak odasına bir sürgü takıyor ve bu sürgüyü utanç verici buluyor. Ancak sürgü bile yeterince güvende hissetmesini sağlayamıyor ve odanın içine işte kuru sıkı tabanca alıyor, el feneri alıyor, bir tane çakı alıyor. Bunun gibi kendisini güvende tutabileceğine inandığı nesneleri de odasına alıyor. Yani o derece bir korku duymaya başlıyor. Tüm bunlara rağmen yine de uykuya dalmakta güçlük çekiyor. Dışarının, evin içindeki eşyaların seslerinden tedirgin olmaya başlıyor. Burada şöyle detaylar da var. Sanki bu tekinsizlik, yani bu hayatın tekinsizliği aslında hepimizin her an deneyimlediği, ancak her an duymaya katlanamayacağımız, bu duyguyu her an duymayı kaldıramayacağımız için kendimize türlü yollar bulduğumuz bir hal. Bu tekinsizlik. Buralarda karakterin bu tekinsizlikle nasıl ilişki kurduğunu da fark ediyoruz aslında. Yani en başta bize kopuk bir hal sunuyorken, yani bu tekinsizliği olabildiğince duymamaya çalışan bir halle karşılaşıyorken, ki burası da aslında uç bir nokta. Mevcut durumda da çok fazla bu tekinsizliği duyduğu ve duymayı kaldırmakta zorlandığı bir hal görüyoruz. Dengede olduğu dönem için ise eşi ve kızıyla birlikte olduğu döneme işaret ediyor. Yani bu tekinsizlik, hayatın tekinsizliği evet hep var. Ancak bu tekinsizlikle doğru mesafede ilişkilendiği dönem hayatında birilerinin olduğu. Bu illa bir eş ya da çocuk olmak zorunda değil. Hayatında birilerinin olduğu, birileriyle bağlı hissettiği dönemde sanki bu tekinsizliği kaldırabilme gücü biraz daha fazla. Şimdi her ne kadar tekinsizlikle bu kadar temas etse de kadın yine kimseyle ilişkilenmemeye çalışıyor. Kendi evine yakın bir başka ev var, Mimi'nin evi ve Mimi aslında benim çok sevdiğim bir karakter oldu kitapta. Okurken siz ne düşüneceksiniz merak ediyorum aslında.
Öncelikle bu izolasyon Mimi ile aralanmaya başlıyor. Ardından abisiyle, işte abisinin sevgilisiyle ve ardından da Mimi'nin abisiyle karakterin bu izolasyonu aralanmaya başlıyor. Yavaş yavaş her biri onun hayatına sızmaya başlıyor. Şimdi Mimi meraklı, kırsalın yerlisi bir kadın. Başından 3 evlilik geçmiş, eski heykeltıraş, ressam ve bir şekilde köklerine dönmek istiyor ve tekrar bu kırsala geliyor. Mimi'nin bizim ana karakterimize sorduğu ilk soru ise senin köklerin nerede? Karakterin buna verdiği cevap ise kendisinin bir kökü olmadığı yönünde. Ama şimdi baktığımızda bu kırsalın tekinsizliğinden bizim karakterimiz korkuyor ama Mimi korkmuyor. Korkulacak bir şey görmüyor. Ona göre burası da çok güçlü bir metafor. Şimdi karakter bir gece rüzgar dış kapıyı açtığında korkmaya başlıyor ya. Mimi buraya çok basit bir açıklama getiriyor. Doğu rüzgarı kapıları açar. Ve önerisi de şu yönde: doğu rüzgarına alışman lazım. Bu metaforu olabildiğince açabiliriz. Yani çünkü o kapının o derece kapalılığı yine karakterin izolasyonuna da işaret ediyor. Yani dışarıya kapalılık, kendi içini de olabildiğince dışa kapalı tutmasıyla da alakalı. Ve bir noktada o kapı onun kontrolü dışında açılıyor. Ve bundan sonrasında zaten sahiden de birçok kapının açılmaya başladığını görüyoruz. Yani Mimi'nin de karakterin hayatına sızması yine bir kapı aralığından içeri girmesi gibi gerçekleşiyor. O yüzden de bu doğu rüzgarına alışmalısın kısmı biraz daha belki insanlara alışmalısın, insanları hayatına alabilmeye alışmalısın gibi bir mesaj da içeriyor olabilir. Şimdi tam bu bağ kurmak, insanları hayatımıza almak gibi kısımlar konuşulurken yavaş yavaş karakterin geçmişinden de bir şeyler öğrenmeye başlıyoruz. Şimdi baktığımızda dışarıdan bakıldığında abisiyle karakter birbirinden çok farklı görünüyorlar. Ama aslında ikisinin de çekirdeğinde benzer bir mesele yatıyor. İkisi de çocukluklarında bağlanabilecekleri güvenli bir nesne bulamamışlar. Yani şimdi bu ne demek? Güvenli, kendilerini güvende hissedecekleri, sevildiklerini, değerli olduklarını hissettikleri ilişkiler içerisinde büyüyememişler. Aslında bir yeri yuva edinememişler. Yani bu kitabın ismi o yüzden de beni çok etkiliyor. Sahiden hep bir yuva arayışı. Bu yuva illaki bir çatı olmak zorunda değil. İnsanları da yuva belliyoruz çünkü. Bize yuvamızı hissettirecek kadar güven veren insanların da arayışındayız. Ve bu insanları hiç bulamamak, hatta aramamak işte çok güçlü bir izolasyon durumuna da yol açabiliyor. Buralarda hep bir deneme yanılma halinde de oluyoruz. Yani evet, o yuvayı bulduk zannettiğimizde o yuva yıkılabiliyor. Bazen de sahiden çok güvenli bir yuva bile olsa biz içinde rahat hissedemeyebiliyoruz. Çünkü bize çok yabancı gelebiliyor. Ama bu yuva arayışı biz farkında olsak da olmasak da sanki hep devam eden bir arayış gibi. Şimdi buradaki yuva arayışı hem bir metafor hem de bunun bir gerçekliği var. Yani kendi evini bile yuva edinememek gibi bir Durumu var aslında karakterin ve abisinin. Çocukluktaki yaşantılarına dair şöyle bir cümlesi var karakterin. Bunu okumak istiyorum direkt. Abimde ve bende kendi evimizin anahtarı yoktu. Çocukken, küçükken. Diğer bütün çocuklar boynunda, ucunda anahtar olan bir ip taşırdı. Biz hariç bütün çocuklar. Hayatta hiçbir şeyi ucunda anahtar olan bir ipi boynumda taşımak istediğim kadar istemedim. Az önce de söylediğim gibi bu aslında sadece bir yeri yuva edinememekle ilgili değil. Bir kişiyi de yuva edinememek, ona güvenle bağlanamamakla da ilgili bir mesele. Burada şunu okuyoruz. Anahtara ihtiyaçları var çünkü şöyle anlar yaşıyorlar. Okuldan eve geldiklerinde kapıyı açan olmuyor. Bazen anneleri dışarıda oluyor, bazen evin içinde olsa bile bir sebepten o kapıyı onlara henüz açmak istemiyor. Ve başka komşulara gitmeleri de bir şekilde yasak. Yani gitmemeleri gerektiğini biliyorlar. Ve merdivende oturup annelerini bekliyorlar. Ya içeriden kapıyı açmasını ya da dışarıda bir yerdeyse de eve gelmesini bekliyorlar. Şimdi anne bu kadar tekinsizken ve belirsizken burada şunu da sorguluyor karakter. Ne oldu da ben o sihirbazlık numarasının üzerimde denenmesinden korkmadım sorusunu kendisine defalarca soruyor. Ve burada şu detayı da özellikle vurguluyor. O anda annemi arayıp bana rehberlik etmesini isteyemezdim. Çünkü anne sahiden ona rehberlik edebilecek bir anne olamamış hiç. Ve bir noktada aslında buna ihtiyacı var karakterin. Ama bunu hiç bulamamış olmak ve bulamayacağına inanmak onu bütünüyle insanlardan kopuk bir hale getirirken abisi farklı bir başa çıkma yolu kullanarak aslında neredeyse bağımlı düzeyde bir ilişki kuruyor bu kırsalın içerisinde. Yani aidiyet ihtiyacını var gücüyle karşılamaya çalışıyor. Bu bir aşırı telafi gibi. Karakterin yaptığı ise bu köksüzlüğe, yuvasızlığa bir teslimiyet gibi. Burada tabii şu detay da önemli. Kırsala yerleşmeden önce kadının bir çekirdek ailesi var. Otis ve kızı Anne'le birlikte kurduğu bir çekirdek ailesi var. Bu aileyi aslında şu şekilde özetliyor. Hem kendisi hem Otis aslında bağ kurmayı bilemeyen insanlar. Otis bir koleksiyoncu, hatta koleksiyoncudan ziyade biriktiren biri, hiçbir şeyini atamayan biri. İkisi de bağ kurmakta zorlanıyor ama bir şekilde bir araya gelmişler ve ardından bir kızları olmuş. Kızların olmasının ardından aslında ebeveyn rolleri üzerinden biri için endişe etmeyi, birine destek olmayı, birine bağlı olmayı öğreniyorlar. Ama kızları büyüdüğünde ve dünyayı gezmek isteyip evden ayrıldığında tüm bu bildikleriyle ne yapacaklarını da bilemez bir hale geliyorlar. Şimdi bu bilememe halinde de Otis istifçiliğe ve biriktirmeye devam ediyor. Kendisini bütünüyle oraya kaptırıyor ve karakter de daha tanıdığı, bildiği köksüzlüğünü sürdürmeye yöneliyor. Kısıtlı da olsa tabii ki üçünün arasında bir iletişim var. Kızı gittiği yerlerden ona koordinatlar gönderiyor. Otis arada ona mektup atıyor ve mektuplaşıyorlar. Bu şekilde sınırlı da olsa bir temasları var.
Ama bütünüyle o bağlı olma hissi tabii ki ortadan kalkmış oluyor. Kadın tabii köksüzlüğüne doğru düştüğü bu yolda, bu yolun çok cansız olduğunu da bize tarif ediyor. Fazla derli toplu, aşırı temiz ve neredeyse ölü bir yol burası. Ve vardığı her yerde hep bir geçici olma hissini sürdürüyor. Köksüzlük dedik ya, yani burası onun bir çeşit konfor alanı. Hiçbir yere yerleşmek üzere gitmiyor. Kırsal abisinin yanına geldiğinde de yaklaşımı aslında bu yönde. Burayı da geçici görüyor. Buraya yerleşmeyi hiç düşünmüyor. Mimi ile aralarında geçen konuşmalarda da bunu çok net bir şekilde söylüyor. Burada kalıcı olmadığını tekrarlıyor. Bunu kendisine mi tekrarlıyor, etrafındakilere mi tekrarlıyor? Bu da bir soru olabilir. Çünkü bir noktada kendisini de buna ikna etmeye çalışır gibi görünüyor aslında. Böyle bir arzusu olabileceğinden de kaçınıyor olabilir. Bu tabii ki yazmıyor, bu bir satır arası okuma aslında. Çünkü hiçbir şekilde karşılanabileceğini düşünmediği bir arzu bu. Yani hiçbir zaman tam anlamıyla karşılanabileceğini görmediği, bunu tecrübe etmediği için bunu bir gün istese bile, istediğini kendine itiraf etse bile karşılanamama ihtimalinin farkında. Bu yüzden böyle bir arzusu olduğunu hiç dile getirmiyor da. Sanki o her yerde geçici olacak ve onun hayatına giren herkes de o hayatın içinde geçici olacakmış gibi. Ancak yine o doğu rüzgarına alışma meselesi burada da devreye giriyor. Yavaş yavaş Mimi ve Mimi'nin abisi belli bir yer edinmeye başlıyorlar karakterin hayatında. Yerlerini işaretlemeye başlıyorlar aslında. Hikaye hep metaforlarla ilerliyor dedim ya, bir gün de kadının evine bir sansar musallat oluyor. Bunun çıkardığı seslerden de korkuyor. Ve Mimi'nin abisi kadının evine gelip bir kapan kuruyor. Bu kapanın sansarı yakalayacağını söylüyor. Ve kapan sansar dışındaki başka hayvanları yakalamaya başlıyor. İşte burada da korkumuzun ne olduğu, neleri yakaladığımız, yakaladığımız şeylere nasıl baktığımız da önemli. Çünkü kapanın bir hayvanı yakaladığına dair bir ses duyduğunda karakter kapanı tek başına açmaya cesaret edemiyor ve yine Mimi'nin abisini çağırıyor. Onun eşliğinde kapanı açıyorlar. Burada da yine yani kapatıldığımız ya da bizim kapadığımız kutuları birinin eşliğinde açabilmekle ilgili güçlü bir metafor var. Çünkü bundan sonrasında şunu da fark ediyoruz. Sansar yakalanmıyor, başka hayvanlar yakalanıyor. Yani sansar yine orada bir yerde ama karakter daha rahat uyumaya başlıyor. Çünkü bu korkusunu biriyle paylaşıyor, biri ona eşlik ediyor. Yakalanan şeylere birlikte bakıyorlar. Yani bu eşlik etme hali her ne kadar dışarıdaki o tehlike, o tekinsizlik ortadan kalkmış olmasa bile karakterin korkusunu hafifletiyor. Ya da daha doğrusu o korkuyla kalabilme kapasitesini genişletiyor. Kapatıldığımız ve kapadığımız kutular dedik ve bunları birinin eşliğinde açmanın Bazen o korkunun nesnesini yakalayamamış olsak bile bize bir güven hissi verebileceğini söyledik. Burada aslında bir başka olanak da var. Çünkü biz o kapanla birlikte bir şeyler yakalıyoruz. Yani burada sadece o korku nesnemize odaklanmak ve onu yakalayana kadar bunu sürdürmek, ondan kaçmak yerine diğer bir olanak da ne yakaladığımızla ilgilenmek. Kitapta bunu da şu alıntıyla vermişler. Bu da bence çok etkileyici. Yakalamak istediğin şeyi çok nadiren yakalarsın. Bazen bambaşka bir şey yakalarsın. O zaman onunla ne yapabileceğine bakman lazım. Buralarda aslında karakter bambaşka ihtimallerle karşılaşıyor. Yani kendisi hep kaçarak yaşarken, kaçınarak, kopuk bir modda yaşarken belki de en derin bağını kurduğu kişi Otis hep korkarak yaşayan biri. Yani her an bir felaket beklentisi içerisinde ve her an kendisini bu felakete hazırlamaya çalışarak yaşayan birisi. Ama bu kırsala geldiğinde karakterin gördüğü şey, yani bu tekinsizlikle bambaşka bir ilişkilenme biçimi. Buralarda kurulan bağlar aracılığıyla bir güvenlik hissi var. Ama bu bağ illa sadece kişiler arası bir bağ değil. Hayatla, etrafında gördükleriyle kurdukları bağlardan bahsediyoruz. Bunun en büyük örneği de tabii ki Mimi. Mimi bütünüyle korkusuz biri değil aslında. Yani korkmuyor gibi görünüyor. Aslında korkulabilecek şeylere yaklaşımıyla alakalı bir durumdan bahsediyoruz burada. Yani derin sularda yüzmekten evet korkmuyor. Üşümekten korkmuyor. Yani burada suyun ona soğuk gelmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Üşümesine rağmen o sudan keyif alabilen bir karakter. Hayatı kucaklamaktan, yavaşlamaktan, geleni karşılamaktan korkmuyor gibi görünen bir karakter Mimi. Çünkü burada aslında bir kabul var. Yani güzelliği de zorluğu da benzer bir kabulle karşılıyor. Bunu da şu şekilde tarif ediyor. Hayat yavaşlıyor. Sence de öyle değil mi? Diyor Mimi. Bence gitgide yavaşlıyor. Bir bakıma hoş bir şey değil. Ama sana sahip olduklarını düşünecek zaman veriyor. Önüne koyup düşünecek. O zaman neye ihtiyacın olduğunu anlıyoruz. Neden vazgeçebileceğini. Kadın da aslında sürekli bir şeylerin arayışı içerisinde. Bir yuva arayışından bahsettik. Bir de aslında o korkuyu hiç duymaksızın o testereyle kesilen bakire numarasının denenmesi için girdiği kutuda neyi kaybetmiş olduğunu da arıyor. Aslında o zamanlar şöyle bir kesitten bahsetmiştik ya, Singapur'a gidecekken gitmekten vazgeçiyor, bambaşka bir yola çıkıyor ve orada Otis'le karşılaşıyor. O süreci bir deri değiştirme gibi görüyorlar. Aslında bir değişimin olduğu bir süreç. Tam da şu an olduğu gibi. Aslında bu kırsaldaki hayatı boyunca da karakter deri değiştiriyor. Bir önceki kitapta sabitlik zorbalığından bahsetmiştik. Yani insanların kendi sabitlenmişlikleriyle çok fazla ilgilenmesi ve hayatlarındaki insanların da hep o sabit yerlerinde kalmalarını beklemelerinden bahsetmiştik. Burada da aslında benzer bir durum var. Yani karakter de bir şeylere direnir gibi. Ama tam da bu kırsala geldiğinde Farklı bir şey görüyoruz burada. Deri değiştirmeye başlıyor. Dolayısıyla bu süreçte illaki kaybolanlar var ve nelerin kaybolmasını istemediğini, nelerin ona artık fazla geldiğini de ayırt edebileceği bir süreç başlıyor. Yani belki de artık bağ kurabileceği bir döneme girmiş olabilir. Belki de artık biraz köklenebileceği bir döneme girmiş olabilir. Belki de artık hayatın bu tekinsizliğini kabul edebileceği ve bu tekinsizliğe daha farklı bir şekilde yaklaşma olanağının da bulunabileceğini görebildiği bir döneme girmiş olabilir. Çünkü burada Mimi'nin abisi Arild'le kurduğu ilişki bunu çok güzel örnekliyor. Çünkü ikisi de kendi dünyalarına kendilerini kapatmış insanlardı. Ve bir noktada çok da beklenmiyorken bir bağ kurmaya başladılar ve bu bağı güçlendiren şey aslında birbirleriyle korkularını paylaşmaları, hassas noktalarını paylaşmaları. Ve kitapta şöyle bir sahne var. Arild'in çok zorlandığı bir anda dikiz aynasından, arabada birlikte gidiyorlarken dikiz aynasından karakterle göz teması kurduğu bir an var. Şu şekilde tarif ediyor. Arild dikiz aynasına bakıyor, bana bakıyor, aynada bakışlarımı arıyor. Bulunca sıkı sıkı tutuyor. Mimi olsa bir nesneyi sıkı sıkı tutar gibi derdi. Sanki cebine atabileceğin bir şeymiş gibi. Burada aslında romantik bir ilişkinin, aşkın güzellemesinden ziyade yine çok güçlü bir bağ kurma durumundan bahsediyor. Çünkü ikisi de bu bağ aracılığıyla saklandıkları kabuklardan çıkma olanağıyla karşılaşıyorlar. Bu kabukların içinden nelerin çıkabileceğini birbirlerine gösterebileceklerini fark etmeleriyle aslında bu olanak açılıyor. Şimdi burada kabuk dememin bir sebebi de tabii ki yani kitabın başından bu yana sürüklediğimiz o kutu metaforu. Yani onun içinden nelerin çıkabileceğini karakter de bilmiyor. Ama bunun arayışında birinin ona eşlik etmesine biraz daha müsaade eder bir hale geliyor. Çünkü burada yine ben utanç konusuna bağlayacağım meseleyi son anda. Sanki bu kutuların kapaklarını ya da bu kabukları hep o utanç duygusu kapatıyor gibi. Yani utanç duygusu bağ kurmamızı engelliyor. Ötekiyle temas etmemizi engelliyor. Oradan ne çıkacağına biz bile bakamıyorken bu temas halinde karşımızdaki kişi bizde ne görecek diye o kadar endişelenebiliyoruz ki o yüzden de o kutunun kapağını sıkıca kapatma ihtiyacı duyabiliyoruz. O yüzden de mesele sanki öncelikle o utancı aralamak ve oradan nelerin çıkabileceğini birinin eşliğinde de bakabilmek. Şimdi kapanışı kitapta beni en çok etkileyen cümlelerden biriyle yapmak istiyorum.
Bazen hayat o kadar uzun bir süre dümdüz ilerler ki rotan değiştiğinde kimse fark etmez. Çünkü burada mesele sanırım biraz da hayatın o dümdüz gitmeyen yerlerini birilerine gösterebilmek. O aksaklıkları birileriyle paylaşabilmek, bu aksaklıklarla barışabilmek. Aslında bunlarla barışabilmemizin bir yolu da bunların paylaşılabilir olduğunu hissetmek ve paylaştığımız takdirde karşımızdaki kişinin bunu nasıl karşıladığı da önemli tabii ki ama zaten sanırım biraz da bu arayış. Yani bu aksaklıkları, hayatımızın bu düz gitmeyen taraflarını paylaştığımızda bunları o güvenli ve şefkatli haliyle karşılayabilen insanları arıyoruz. Bu yuva arayışı biraz da aslında bu. Yani hayatı tehlikesiz tutma çabasından, sabit tutma çabasından sıyrılmak. Bu kitap için bu kadar olsun. Sonraki kitaplarda görüşmek üzere.